Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Apus Launcher inceliyoruz arkadaşlar. Apus Launcher hızlı bir launcher arkadaşlar. Herkes bu launcher'ı indiriyor. Hızlı olduğunu diyor. Ben de yükledim arkadaşlar dün. Siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum arkadaşlar. Ben de çok beğendim arkadaşlar. Zaten çoktan kullanıyorum ama bir ara silmiştim. Sonra tekrar yükledim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, menüye bastığınızda böyle menü geliyor. Duvar kağıdınızı böyle bulanıklaştırıyor arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Hemen buradan çıkabiliriz. Böyle. Hemen arkadaşlar sağ alt tarafta gördüğünüz gibi 3 tane çizgi var arkadaşlar üst üste. Ona bastığınızda böyle bir menü geliyor arkadaşlar. Bu menüde benim uğraştı işte bilmem neyle giriş yaparsanız falan. Burada Like Plus, tema, duvar kağıdı yani widget ekleme, görüşlerim paylaş, Apus'la ayarları, sistem ayarları dedi arkadaşlar. Sizin telefonunuzun, tabletinizin ayarları. Apus ayarlarına girdiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle ayar sekmesi çıkıyor. Ayar sekmesinde hızlı şarj modu, ekran geçiş etkisi, yani buradan istediğinizi yapabilirsiniz falan. Ben klasikte bıraktım arkadaşlar. Otomatik yükseltmeyi bilmiyorum ama burada yazdığı gibi pil ömründen tasarruf sağlamak için ekran kilitlendiğinde pili tüketen uygulamaları temizle. Onu bilmiyorum arkadaşlar, etkinleştirmedim, korktum. Yani azın uygulamaları silerse diye. Onun için bu Fire Swipe diye dedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu arkadaşlar. Bunu şimdi göstereyim. Beğenme diyelim. Hemen geri. Bunu arkadaşlar kapattığımda gördüğünüz gibi o buradan kayboluyor. Tekrar açtığımda arkadaşlar biraz beklediğimizde gördüğünüz gibi geliyor. Buna bastığımızda zaten Fire Spray böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Oyunlarda tabii karşınıza çıkmıyor. Uygulamalarda çıkıyor falan. Bilmiyorum tam. Burada arkadaşlar bildirim araç çubuğu diyor. Bunu kapattığımızda zaten burada benim 360 Security'nin şeyi var. Açtığımda tekrar gördüğünüz gibi arkadaşlar Apus Launcher'ın da şeyi geliyor. Başlıklar etkin diyelim. El hareketleri arkadaşlar. Yukarı kaydır Apus arama, aşağı kaydır bildirimleri genişlet. Buradan arkadaşlar istediğinizi yapabilirsiniz. Çift dokunma. Arkadaşlar ekranı kilitle dediğinizde Apus kilitleyiciyi de kurmanız lazım. Ben istemiyorum. Ben mevcut duvar kağıdını görüntüle dedim. Öyle bıraktım arkadaşlar.
Arama ayarları. Evet, arama ayarları arkadaşlar. Mesela diyelim Google'a girdiğimizde Ask gelsin mi, hangisi gelsin onu diye soruyor arkadaşlar buradan. Ben Ask'ı koydum. İstediğinizi koyabilirsiniz arkadaşlar. Buradan bir sürü zaten şey var. İstediğinizi yapabilirsiniz. Diğer ayarlara tıkladığımızda arkadaşlar buradan Apus keşif, daha fazla uygulama görüntüleme işlemi bilmem ne bilmem ne arkadaşlar. Ayarlama dediği en iyi görünüm, dengeli bilmem ne arkadaşlar. Bunlara hiç bulaşmayın, bırakın. Burada sosyal hesaplar arkadaşlar. Bunu istediğinizi çıkış yapabilirsiniz. Giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğinizi yapabilirsiniz. En altta zaten daha fazla dediği yerde bizi değerlendirin, Apus için gönüllü olun. Güncellemeleri kontrol et. Hakkında Apus'tan çık. Güncellemeleri kontrol et tıkladığınızda arkadaşlar ben şu an son sürümünü kullanıyorum. Siz de arkadaşlar zaten son sürümünü kullanmadığınızda o sağ altta çıkan böyle sağ altta çıkan arkadaşlar 3 çizgiye bastığınızda burada tam yukarıda arkadaşlar yeni sürümünü güncelleştirin diye bir şey yazacaktır arkadaşlar. Bende de yazıyordu. Ben güncelleştirdim. Siz de güncelleştirebilirsiniz. Başka arkadaşlar buradan ayarlar diye tıkladığınız Messenger'ın yanında hemen benim tekrar göstereyim. Messenger'ın arkadaşlar hemen yanında ayarlar sekmesi var. Ona tıkladığınızda Apus'un böyle bir şey geliyor. Yine arka plan çok güzel bulanıklaştırılmış. Uçak modu, veri, işte Wi-Fi, zil sesi, etkileşim, hotspot, otomatik döndürme, Bluetooth, konum, otomatik parlaklık, yani otomatik parlaklık, normal parlaklık ve cep feneri. En altta da arkadaşlar uygulama yöneticisi, sistem ayarları ve veri kullanımı. Ortadaki arkadaşlar yani sistem ayarları sizin telefonunuzun, tabletinizin ayarları arkadaşlar. Buradan hemen bunları biraz kapatacağım. Çok açık zaten bunlar. Hemen videodan dolayı biraz donuyor arkadaşlar. Özür dilerim. Bazen arkadaşlar böyle oluyor. Apus başlatıcı hazırlarken lütfen bekleyin diye söylüyor arkadaşlar. 1-2 dakika bekletiyor arkadaşlar ve tekrar launcher'inize atıyor sizi. Gördüğünüz gibi attı bizde. Hem çok güzel bir şey daha var arkadaşlar bunun. 6 dakika olmuş. Hemen arkadaşlar elinizi sağ tarafa böyle kaydırırsanız, biraz bekleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar haberler çıkar karşımıza. Böyle kaydırdığınız zaman en popüler hikayeler falan.
Nereye girdik? Evet. Spor, politika, iş ve yaşam. Bundan çıkmak istediğinizde arkadaşlar telefonunuzun veya tabletinizin geri dön tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar. Burada da arkadaşlar en popüler, buradan da direkt tıklayabilirsiniz, gidebilirsiniz. Hemen buradan neler açılsa biraz kapatalım dedim ama kapatmayalım. Bir videomuzun daha sonra gelmeden önce arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmeden önce hemen arkadaşlar burada mesela I am lucky diye bir şey yazıyor arkadaşlar. 7 yazıyor. 7 sayısı var üstünde. Hemen onun yanında Apus yükseltmesi yazıyor arkadaşlar. Ona bastığımız an, ki inşallah video durmaz, telefonunuz daha da hızlanır arkadaşlar. Ve gereksiz megabaytları siler size. Çok işe yarıyor arkadaşlar. Hızlı bir launcher. Yüklemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunu launcher arkadaşlar şeyde bulabilirsiniz. Bir önceki videomda tanıttığım arkadaşlar. Bir önceki videomda tanıttığım 1mobile markette bulabilirsiniz arkadaşlar. Ona da arkadaşlar sağ üstteki karta tıklayarak gidebilirsiniz o videoda. Görüşmek üzere.